Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Bu yazılımızın PDF'ini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yazılımızı açıklama kısmından indirerek önce kendiniz çözerseniz yazılardan daha çok yüksek not alabilirsiniz. Haydi gençler, şimdi hemen başlayalım. Evet sevgili öğrencilerimiz, genellikle birinci dönem birinci yazılı soruları klasik olarak yapılmaktadır. Bu nedenle de yazılı sorularımızı klasik olarak hazırladık. Klasik yazılarımızın vazgeçilmezi tabii ki metinler ve bu metine dayalı sorulardır. Karşımıza bir metin çıkıyor. Önce bu metini dikkatli bir şekilde okuyalım. Nasrettin Hoca bir gün bahçesinde yeni diktiği fidanları sulamaktadır. Tam bu sırada komşusu hocanın kapısını çalar. Belli ki bir şey isteyecek ve lafa girer. Hocam, bize bir ip lazım oldu. Sendeki ipi bize bir müddet ödünç versen. Nasrettin Hoca da bu komşusunu hiç sevmez. Çünkü adam daha önce hocadan ne ödünç aldıysa ya geç geri getirmiş ya da hocanın malına zarar vermiştir. Bu nedenle de hocanın ipini adamı vermeye hiç niyeti yoktur. Düşünür ve şöyle der. Yahu komşu, ip boş olsa verirdim ama ip dolu. Bizim hanım ipe un sermiş. Adam şaşırır. Yapma hocam der. Un nasıl dursun ipin üzerinde? İpe un serilir mi hiç? Hoca bahçesindeki ağaçlarla ilgilenmeyi sürdürür ve gayet sakin cevap verir. Vallahi komşu, vermeye gönlün yoksa ipe un da serilir. Haydi uğurlar olsun. Evet, Nasrettin Hoca'nın çok bildiğimiz bir fıkrası. Çok da güzel bir metin sevgili öğrencilerimiz. Evet, şimdi sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. İlk olarak birinci sorudan başlayalım. Metnin kahramanları kimdir diye sorulmuş birinci soruda. Tabii ki metnimizin kahramanları Nasrettin Hoca. Şöyle kısaca yazayım ben. Siz tabii bunu Nasrettin Hoca yazın. Metnimizin kahramanları Nasrettin Hoca ve Nasrettin Hoca'nın komşusudur sevgili öğrencilerimiz.
Sevgili çocuklarımız, burada yazarken lütfen cümle kurmayı unutmayın. Genellikle öğrencilerimizin es geçtiği bir noktadır bu. Lütfen cümle kurarak cevaplarınızı verin. Gelelim ikinci sorumuza. Komşusu hocadan ne istemektedir? Evet, hepinizin cevabını duyar gibi oluyorum. Komşusu hocadan ip istemektedir. Evet, şu cümleden de gördüğünüz gibi. Öyleyse geçelim üçüncü sorumuza. Hoca neden ipi vermek istememektedir? Evet, metnimizde şuradaki çocuklar sorumuzun cevabı. Çünkü adam daha önce hocadan ne ödünç aldıysa ya çok geç geri getirmiş ya da hocanın malına zarar vermiştir. Bu yüzden Nasreddin Hoca ipini vermek istememektedir. Cevabımız bu olması gerekiyordu. Dördüncü sorumuz, olay nerede ve ne zaman yaşanmaktadır? Metnimizin sevgili gençler birinci cümlesini okuduğumuzda Nasreddin Hoca bir gün bahçesinde yeni diktiği fidanları sulamaktadır cümlesinde sorumuzun cevabını buluruz. Olayın geçtiği yer Nasreddin Hoca'nın evinin bahçesi. Zamanda hocanın fidanları suladığı an diyebiliriz. Şimdi çocuklar burada bir gün ifadesi de var. Evet, bir gün de sorumuzun doğru cevabı olabilir. Fakat burada daha net bir zaman ifadesi olduğu için hocanın yeni fidanları diktiği an, o yüzden daha detaylı yapmanızda fayda var. Evet, öyleyse geçelim 5. sorumuza. Yukarıdaki fıkraya bir başlık koyunuz diyor. Sorunuzun cevabını burada duyar gibi oluyorum. İpe un sermek diyebiliriz. Zaten bu fıkramızın adı da ipe un sermek sevgili çocuklar. Tabii ki siz yaratıcılığınızı kullanıp farklı cevaplar verebilirsiniz. Metinle ilgili cevaplar sizin bu sorudan puan almanızı sağlayacaktır. Örneğin Nasreddin Hoca ve komşusu olabilir. Ya da ipini vermek istemeyen Nasreddin Hoca olabilir. Bunlar metnin içeriğine uygun başlıklardır. Metnin içeriğine uygun başlıklar sizin bu sorudan tam puan almanızı sağlayacaktır sevgili öğrencilerimiz. Öyleyse metinle ilgili sorularımızı cevapladığımıza göre 6. sorumuzla ne yapalım? Devam edelim sevgili öğrencilerimiz. 6. sorumuz şöyle. Aşağıdaki sözcükleri eş anlamlıları ile eşleştiriniz demiş. Evet, klasik bir yazılı sorusu. Anlamını bilmediğiniz kelimeler varsa lütfen sona bırakın, anlamını bildiklerinizden başlayın. Evet, gökyüzü Gökyüzünün eş anlamlısı sema. Kabiliyet, kabiliyetin eş anlamlısı yetenek. Konut, konutun eş anlamlısı ev. Bilgisiz, bilgisiz kişilere ne diyoruz? Cahil diyoruz. Evet, eş anlamlısı cahil. Doğanın eş anlamlısı da tabii ki tabiat. Evet, bu sorumuzu da böylelikle cevaplamış olduk sevgili öğrencilerimiz. Öyleyse geçelim 7. sorumuza. Evet sevgili öğrencilerimiz, 7. sorumuz şöyle diyor. Aşağıdaki sözcüklerin kökünü ve aldığı eki örnekteki gibi gösterip kökün türünü yazınız. Evet, dil bilgisi kazanımına ait bir soru. Kolay olabilecek bir soru ama burada ne yapmanız lazım? Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Öncelikle kelimeleri doğru ekine ve köküne ayırmamız gerekiyor. Daha sonra da kökün türünü bulmamız gerekiyor. Evet, örneğimize de bakalım. Yardımcı olması açısından bir örnek verilmiş. Kelimemiz bakın gençler, işçilik. İşçilik kelimesinin en küçük anlamlı parçası iş. İşten ne olmuş? İşçi olmuş. İşçiden ne olmuş? İşçilik olmuş. İş, mek olmadığına göre bu isim köküdür. İsim kökü mü, fiil kökü mü olup olmadığını anlamanın en kolay yolu neydi sevgili gençler? Mekmak mastar ekiydi. Bunu bir anahtar gibi düşünebilirsiniz. Mekmak mastar anahtarımız sadece fiil kapısını açar. Yani bir sözcüğün sonuna mekmak getirdiğimizde anlamlı oluyorsa o fiildir diyebiliriz. Örneğin gelmek, söylemek, sevmek gibi. Evet, sorularımıza geçelim. A şıkkında gözlükçü kelimemiz. Anlamlı en küçük parçası göz. Önce ekine köküne ayıralım. Gözden ne olmuş? Gözlük olmuş. Yeni bir anlam kazanmış. Gözlükten ne olmuş? Gözlükçü olmuş. Yine yeni bir anlam kazanmış. Çünkü göz başka bir şey, gözlük gözden ayrı bir şey, gözlükçü de gözlüğü satan kişi demek. Öyleyse sıra geldi kelimemizin kökünü bulmaya, kökünün türünü bulmaya. Kökünün türünü bakıyorum, gözmek olur mu arkadaşlar? Olmaz. Öyleyse bu da aynı örnekte olduğu gibi isim köküdür. Evet. Eklerimiz de yapım ekidir ama bize burada sormamış tabii ki. Kelimemiz sevgisiz. Kelimemizin kökü sevmek. Sevmekten yeni bir kelime, sevgi, yeni bir anlam kazandı. Sevgiden yeni bir anlam kazandı tekrar. Sevgisiz oldu. Kelimemizin kökü az önce bakın söylerdi. Sevmek dedi. Öyleyse kelimemiz fiil köküdür.
Evet. Öyleyse geçelim diğer kelimemize. Yorgancı. Kelimemizin anlamlı en küçük parçası ne gençlerimiz? Yorgan. Evet. Yorgandan ne oldu? Yorgancı oldu. Öyleyse sıra geldi kelimemizin kökünü bulmaya. Kelimemizin kökü yorganmak olur mu? Olmaz. Öyleyse kelimemiz isim köküdür sevgili öğrencilerimiz. Bakın burada dikkat etmeniz bir nokta var. Burada anlamlı en küçük parçaya bakarken burada yormak kelimesini de görüyoruz. Ama yormak kelimesinin yorganla ya da yorgancıyla hiçbir alakası yoktur. O yüzden ben bu kelimemizin kökünü yormak olarak kesinlikle alamam. O yüzden kelime köklerini bulurken lütfen buna dikkat edelim. Diğer kelimemiz bilgiler. Kelimemizin kökü bilmek. Bilmekten ne oldu? Bilgi oldu. Yeni bir kelime türettim. Yeni bir anlam kazandırdım yani. Bilgiden ne oldu? Bilgiler oldu. Evet gençler. Öyleyse kelimemizin köküne bakalım. Kökünün türüne. Bu nedir? Fiil köküdür. Çünkü bakın bilmek dediğim zaman ne oluyor? Anlamlı oluyor sevgili gençler. Evet. Öyleyse bu soruyu da anladığınızı düşünüyorum. Gelelim 8. sorumuza. 8. sorumuz bir sözlük sıralama sorusu. Evet, böyle soruları yaparken dikkatli olmakta fayda var. Çünkü çok basit gibi görünse de bazen gözümüzden kelimeleri bulurken bazı dikkat etmemiz gereken noktaları unutabiliyoruz. Bunlardan en önemlisi alfabetik sıra tabii ki. Bakıyoruz bütün kelimelerimiz P harfiyle başlamış. Pırasa, pencere, poyraz, para, pastırma. O zaman ikinci harflerine bakacağız sevgili arkadaşlar. Bakın I, E, O, A, tekrar A. Evet, iki kelimemiz A ile başlıyor. O zaman para ya da pastırmanın birinci olması lazım. Şu kalemimi bir değiştireyim. Başka bir renk alayım sizin için. Daha anlaşılır olsun. Şimdi o zaman bakın üçüncü harfe bakacağız. R ve S. Bakın R kelime harfimiz ve S harfimiz. O zaman P, R, S hangisi önce? Para. O zaman para birinci sırada. Çünkü R alfabetik sırada önde olduğu için. Daha sonra pastırma ikinci sırada. Öyleyse üçüncü sıraya bakmam gerekiyor. Bunları eledik. Şunları şöyle bir üstünü çizin, kafanız karışmasın.
İkinci harflerine bakıyorum tekrar. I, E, O. Hemen cevabı veriyorsunuz. Pencere. Çünkü E alfabede I'dan ve O'dan önce gelir. Daha sonra nedir? Pırasa. Beşinci sırada da Poyraz kelimesini görüyorsunuz. Evet, dikkatli olduğumuzda hepimizin yapabileceği bir soru sevgili gençler. Öyleyse 9. sorumuza geçebiliriz. 9. sorumuzda şöyle diyor. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin anlam özelliklerini yazınız. Parantez içinde de belirtmiş gerçek, terim anlam, mecaz anlam. Bunlardan biriyle eşleştirmemiz gerekiyor. Birinci cümle, maçı kaybedince yan çizdi. Buradaki anlamı sevgili öğrencilerimiz yan çizmek, gerçek çizmekten tabii ki bahsetmiyor. Mecaz anlamlı bir kelime. İkinci cümlemiz, tahtaya bir uzun çizgi çizdi. Ben gerçekten tahtaya uzun bir çizgi çizebilirim. Sözlük anlamında, temel anlamında kullanılmış yani. Öyleyse gerçek anlam. Üçüncü cümlemizde öğretmen smaç vurmayı öğretti. Buradaki smaç sözcüğü terim anlamlı bir sözcüktür. Hemen kısaca terim anlamı da hatırlatalım. Bir sözcüğün bilim, sanat, sporla ilişkilendirilerek kullanılmasına terim anlam diyorduk. Burada dikkat etmemiz gereken sevgili öğrencilerimiz, bir sözcüğün hangi anlam özelliğini taşıdığını cümlenin bağlamından çıkartmamız gerekir. Çünkü bir kelime bir cümlede terim anlam, bir cümlede gerçek veya mecaz anlamlı kullanılabilir. O yüzden lütfen cümle bağlamından hareket edelim. Gelelim diğer cümlemize. Kalbim heyecandan küt küt atıyor. Bu da gerçek anlamdır sevgili öğrencilerimiz. Çünkü burada nabzın atması, kalbin atması, vurması anlamında kullanılmıştır. O yüzden gerçek anlamlı bir sözcüktür. Son cümlemiz soruları durmadan kafadan atıyor. Buradaki atmak eylemi gerçek anlamından uzaklaşmıştır. Yeni bir anlam kazanmıştır. Sallamak anlamı vardır tabiri caizse. Evet, 9. sorumuzu da cevaplandırdıktan sonra 10. sorumuza geçebiliriz. 10. sorumuzda şöyle diyor sevgili öğrencilerimiz. Aşağıdaki cümlelerde öznel olanların başına ö, nesnel olanların başına ne yazınız. Yani öznel ve nesnel cümleleri soruyor. Öznel bana göre kişiden kişiye göre değişebilen ifadelerdir. İspatlanamaz. Nesnel cümlelerse ispatlanabilir ve kişiden kişiye göre değişmezler. Konuşunca ağzından bal damlıyor sanki. Burada bir öznel ifade var. Bana göre ağzından bal damlamıyor olabilir. Yani bir kişinin çok tatlı konuştuğundan bahsediyor.
Sonbaharı her zaman çok sevmişimdir. Ben de yazları severim mesela. Bu da öznel bir ifadedir. Kütüphanede öğrenciler ders çalışıyor. Gördüm, ispatladım. Nesnel. Kendime yavru bir kedi aldım. Bu da ispatlanabilir yargı. Sinop Karadeniz'in incisidir. Bu da öznel bir ifade. Kişiden kişiye göre değişebilir. Evet sevgili öğrencilerimiz, geldik sınavımızın son sorusuna. 11. sorumuzda şöyle diyor. Aşağıda geçen söz sanatlarını bulup yazınız demiş ve işimizi kolaylaştırmak için de parantez içinde sanatların işini vermiş. Aslında bir nevi eşleştirme sorusu, benzetme, abartma, kişileştirme, konuşturma, tezat sanatlarından birini uygun cümleye yerleştireceğiz. Bir ah çeksem karşıki dağı eritir. Biz ne kadar ah çekersek çekelim sevgili gençler, karşıki dağ erimez. O yüzden abartma sanatı. Gerçek hayatta olabilecek bir durumun olduğundan fazla abartılmasına abartma sanatı diyebiliriz. Bir cümlede ben örnek vereyim. Gözyaşlarım sel oldu aktı. Ben gerçek hayatta gözyaşı dökebilirim ama ne kadar dökersem dökeyim sel olmaz. Gerçek hayatta ah çekebilirim ama hiçbir zaman çektiğim ah bir dağı eritmez. Bunu unutmayın. Defter dile geldi. Bakın burada dile geldi diyor. Beni kullanmak sanattır. Burada hemen karşımıza ne çıkıyor? Konuşturma sanatı. Çünkü defter ne olmaz? Konuşmaz. Gelelim üçüncü cümleye. Benim annem kanatsız bir melektir. Tüm anneler gibi annesini meleğe ne yapıyor? Benzetiyor. Buna biz benzetme sanatı diyoruz. Diğer cümlemiz mor menekşeler bize küsmüş. Menekşe bir çiçektir. Küsme eylemi insana aittir. Öyleyse menekşe küsemez. O zaman biz buna ne diyoruz? Kişileştirme sanatı diyoruz. İnsana ait bir özelliğin insan dışındaki bir varlığa verilmesidir. Son cümlemiz gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Burada gece ve gündüz ifadesi zıt anlamlı sözcüklerdir. Tezatta zıtlıkların bir arada olduğu bir sanattır. Öyleyse buna da tezat, karşıtlık, zıtlık sanatı diyebiliriz sevgili öğrencilerimiz. Evet sevgili gençler, yazılımızın sonuna geldik. Umarım yazılımız sizler için faydalı olur. İlk başta da dediğim gibi yazılımızı öncesinde çözer, daha sonra cevaplarına buradan bakarsanız sizin için daha faydalı olacağına inanıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki yazılılarda görüşmek üzere. İyi günler.